Evet, bugün sizlerle birlikte yeni almış olduğum ekran kartımın testini yapacağız. Daha doğrusu ön açılışını yapacağız. R X altı bin yedi yüz X T on iki gigabayt G D D R altı bir ekran kartını aldım. dokuz bin beş, dokuz bin beş yüz liraya aldım. Düz tabirle on bin lira diyebiliriz. X F X'in altı bin yedi yüz X T'sini aldım. üç fanlı olan bir model. Şurada bir Radeon yazımız var. Şurada sekiz artı sekiz bir pinimiz var. Şurada bir tane switch var. P C Express dört sıfır destekli olan bir ekran kartımız kendisi. Furmark'ta arkadaş testini yapmıştı. yetmiş iki derece falan görmüştü ama daha biz test edemedik. Şurada dört tane ısı borusu var. Arka tarafta da şöyle göstereceğim. Arka tarafta şöyle bir tane X F X'in Super If diye bir yazısı var. Şurada ve arkada bir tane backplate'i var. Şurada bir tane hava mazgalı var. Fanların açısından dolayı hava güzelce girip çıksın diye bir mazgal yapmışlar. Burada da göreceğiniz gibi, hatta şöyle çevireyim daha rahat görürsünüz. Şöyle çıkar, burada zaten on iki gigabayt olduğunu görebilirsiniz. on iki gigabayt. Bir bunun iki modeli var. Biri on gigabaytlık, biri on iki gigabaytlık olan modeli var. Bu elimdeki olan model yüz doksan iki bitlik olan veriye sahip olan ekran kartı. Ee, bunun bir alt seviyedeki ekran kartını alacaktım normal şartlarda ama onu istemedim. Bu iki K için olan bir ekran kartı ama dört K'da da oyun oynayabilirsiniz. Halihazırdaki sistemimden de kısacana bahsedeyim. B sekiz yüz elli Eagles Wi-Fi altı e, X anakartım var. yedi bin sekiz yüz X üç D işlemcim var. on altı gigabayt RAM'im var ama daha bu arada ekran kartının hiçbir şekilde bandrolü açılmamış. Şöyle size yakınlaştırarak göstermeye çalışacağım ama onu oradan pek göremeyebilirsiniz. Şurada X F X'in kendine ait bandrolü üstünde duruyor. Hiçbir şekilde kart açılmadı. Na dair bir resmimiz var, en azından videomuz var. Evet, bugün sizlerle birlikte Gigabyte kutusunda açtığımız X F X'in altı bin yedi yüz X ekran kartını incelemiş olduk. Ee, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler.